Dedi.
İzmir'de Urla Belediyesi'nin açtığı balık ağı kursu meyvelerini vermeye başladı. İki ay boyunca balık ağı örmenin inceliklerini öğrenen yirmi kadın atölyede marifetlerini sergileyerek para kazanmaya başladı.
Yaparak para kazanmaya çalışıyor. Herkese tavsiye ederim.
Yaptıkları erkek işi gibi gözükebilir fakat onlar bu işin eğitimini aldı. Urla'nın çalışkan kadınlarını ağ ihtiyacı duyan firmalarla buluşturan Urla Belediyesi, kadınların ev ekonomilerine katkı sağlaması için çalışmalarını sürdürüyor. Donattıkları balık ağı kadar gelir elde eden kadınlar evlerine para götürmenin mutluluğunu yaşıyor. Ancak tecrübeli balıkçıların örebileceği ağları ören kadınlar balık ağı örmenin yalnızca erkek işi olmadığını kanıtlamanın yanı sıra aldıkları siparişlerle gelirlerini ciddi oranda artırdı.
E bizim istediğimiz evde oturan bayanları meslek sahibi edindirip para kazanmalarıdır.
Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar'a teşekkür eden üretken kadınlar, her zaman bizim yanımızda olan bir başkanımız var, çok mutluyuz. Onun verdiği desteği her zaman hissediyoruz sözleriyle memnuniyetlerini dile getirdi.
Balıkesir Edremit'te ünlü şair